20 Mart 2003'te Irak Özgürlük Harekatı başladı. Saddam Hüseyin'in rejimine karşı başlatılan bu harekat kısa sürede Irak'ın işgaliyle sonuçlandı. Ancak bu Irak'ın ilk askeri karşılaşması değildi. 1991'deki Çöl Fırtınası Harekatı sırasında Irak Hava Kuvvetleri ağır kayıplar vermişti. 37 savaş uçağı düşürüldü. Peki 2003'te Irak Hava Kuvvetleri neredeydi? Saddam Hüseyin savaş uçaklarını çöle gömdürmüştü. Evet, doğru duydunuz. Irak Hava Kuvvetleri'nin modern savaş uçakları MiG-25 ve Su-25'ler dahil kumlar altında saklanmıştı. Bu hamle Saddam Hüseyin'in ABD ve koalisyon güçlerinin hava saldırılarına karşı bir stratejisiydi. 1991'de yaşanan büyük kayıpların ardından bu kez uçaklarını saklayarak onları korumayı planlıyordu. Ancak bu uçaklar Amerikan güçleri tarafından 2003'te keşfedildi. Savunma Bakanı Donald Rumsfeld, "Birçok şeyin gömüldüğünü duymuştum ama nerede olduklarını bilmiyorduk" diyerek bu keşfi açıkladı. Irak Hava Kuvvetleri'nin muhalefetinin olmaması koalisyon güçlerinin işini kolaylaştırmıştı. Hava üstünlüğü işgalin başarısında kritik bir rol oynamıştı.